Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz arkadaşlar. Direksiyon güçlendirme oyunu. Bir dakika. <sighs> Tamam, gel. Şimdi şey yapıyoruz şimdi. Bunu Heron Papi'den görenler de olabilir şimdilik. Evet, başlıyoruz. Başladık. Arkadaşlar bunun şeymiş. Oy, çok güzel araba. Sel dedik ve arkadaşlar Lamborghini falan gelecek bize. beş K falan yaptık, tamam. Böyle. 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 Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar, baştan başlayacağız yani mecburen. Çünkü ee, yanlış bir şeye girdim. bir, iki, üç başla. Bence daha şanslı olacağız bu sefer. Uy, Camaro. Fena Camaro. Arkadaşlar Camaro, çok seviniyorum. Sevindim de, sevindim de, sevindim de, sevindim. Sevindim de, sevindim de, sevindim de, sevindim. Ama satmak zorundayız ya. Para. Para mı şey mi ya? Çok güzel araba. Yok. Gel buraya. Satmadık. Evet, garajımıza koyduk. Böyle. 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 Ne? Çok güzel değil. Bunu satacağım ben. Satacağım, satacağım. Çok güzel olabilir ama satacağım.
Oo, satacağım. Sattık ve yetmiş dört K'mızı aldık. Hangisi arkadaşlar iyi ki? Ben oyunu çok bilmediğim için. Yorumlar kısmına da adını falan veririm. Sonralarda falan. Başka bir videomda yorumlara veririm. Bu ne? Ne bu? Dur in bakacağız şimdi. İnceleyeceğiz. Bu ne? Satalım ya. Bir şey olmaz. Sat gitsin. Ne olacak? Al bundan bir tane. Zaten daha güzel şeyler kazanıyoruz. Böyle. Böyle. Bence Bugatti. Bugatti kadar güzel araba geldi. Ne bu kaç milyon veriyor? Satacağım. Neyse. yüz on dört K'mızı aldık.
We want to invest in phones or old? Okay, I
Geldim arkadaşlar. Şimdilik. Azıcık böyle böyle böyle. Tamam. bir, iki, üç, beş. Arkadaşlar telefon çok donuyor. iki olamaz. iki, iki. Daha iyi oldu. Tamam. Şimdi bu arabamızı ne? Oo, bu bayağı bir veriyordur. Bildiğin gibi. Oy. Şunu satmak istiyorum. Para lazım. Mecburen satacağız. Bu zor olabilir. Geldim. Şimdi böyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, on altı. dört K'lık yine bu arabayı verecek. Bu kaç K? Tamam.
Tamam. Böyle. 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 bir nokta bir x. Böyle. Ve böyle. Alamadık bir şey. Ama güzel. Bu kadar verdi bize. Boşver. P iki on dokuz K on K on artı on on K. Ve çok yüz on bir kaldı. Böyle yapsak bayağı bir güzel olurdu. Diyemez. Boş ver. Şimdi bu, bu, bu. Arkadaşlar çok donuyor. Gerçekten çok donuyor. Ay ah. Evet, düzeldi mi? Azıcık düzeldi. Gel. Git ya. Çok donuyor oyun. Bu araba çok güzel olacak. Ee, bu ne? Oo! beş yüz K. beş, üç. Bu arabayı gönderelim. Garajımızda çünkü güzel. Next level. Geldim şimdi. Videoyu beş on dakikaya bitireceğim. Uzun oldu. sekiz dakikalık. Ay ay çok çok fena. Çok çok öyle. Dolması geçti. Geçti geçti. Ne? Bu. Sen git bakalım garaja. Ve yedi yüz para verici.
Bunu alalım. Böyle. Bunu alalım. Bu arabayı satacağım. Ee, vazgeçtim. Videoyu durdurmadım sizin için. Böyle. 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 Bu araba... Tamam, tamam git. Sen bizim garaja git. Yok. Bunu istemez. Bunu istemiyorum. Bu araba güzel bu. Önce bir buna bir geldim. Buna bir arkaya bunu alayım. Daha güzel. Sonra buradan çıkıp bir tane bana bir lüks bir tane tekerlek. Cam alayım. Çıkayım. Oy. Bu ne oğlum? Sayılmıyor. Exit. Arkadaşlar sizin için durdurmadım ama bu kadar da videomuz. Görüşürüz ve bay bay.